Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin orta halli ekiplerinden Celta Vigo ile ligde kalma mücadelesi veren Almeria karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Celta Vigo, deplasman ekibi Almeria'yı ağırlıyor. Ev sahibi Celta Vigo şu ana kadar fena bir oyun oynamadı ve bu maçı da kazanıp ligde kalmak adına rahatlamak istiyor. Deplasman ekibi Almeria ise çok zayıf bir oyun oynuyor ve kadro olarak da La Liga seviyesinde değil bana kalırsa. Ev sahibi açısından rahat bir maç bekliyorum. Vamps, tahmin M S bir oran bir nokta otuz sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.